Arkadaşlar hepinize hello, mello, merhaba. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine <laughs> Nikolata Amazingo bir videoyla birlikte sizlerleyiz sevgili arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanala please abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Bugünkü video ne hakkında? Bugün seneler önceki ilk aşkımla buluşmaya gidiyorum arkadaşlar. Sizi de buna alet ediyorum. 6 sene sonra, 7 sene sonra, 8 mi? 10'a kadar gidebilir biliyor musunuz? Buluşacağım eski arkadaşımla ve ne yapacağımızı bilmiyorum. Şu anda Miami'deyim. Sera dedim geliyorum hani seni almaya. Yeni eve taşınmış o da bugün. Tam bugün taşınıyormuş. Hatta şu an yerleştiriyormuş evi. Bana dedi ki gelirken yatak alır mısın? Ya bir domates istersin, sarımsak, tuz bir şey istersin. Gelirken yatak alır mısın ne? Şu an Walmart'a geldim. Şişme yatak alacağım. Bu arada arkadaşlar bu Walmart'taki her şey çok ucuz ama kıyafetler falan kalitesiz ya. Ama çok ucuz. Yani 3 dolara 4 dolara bile tişört var derken 4 dolara tişört gördüm. Ama çok ucuz. Buraya da gelmişken Walmart'a çok gelmiyorum. Çünkü Los Angeles'ta yaşadığım yerde çok fazla Walmart o bölgede yok. Uzak biraz. Ama buraya geldim şu an uğradım. Uğramışken de size dedim bu bilgiyi de vereyim. Şişme yatağı nereden bulacağım ya şimdi? Evet arkadaşlar şöyle yatağı buldum ve alıyorum. Şaka yaptığımı sandınız değil mi? Gerçekten yatak götürüyorum arkadaşlar. Neyse. Şu an kasada da kamera. Arkadaşlar sonunda geldim. Şöyle bir yerde oturuyor Sera. Şu yatak başıma bela oldu. Bu nedir ya? Hala yatak yatak. Ağır bir de. Dara dara.
Ya bu inanamıyorum. <laughs> Şaka gibi.
Hayır dur, sarılmadan önce bir dakika. Dayan, dayan.
Bir dakika. Bir dakika, çok heyecanlıyım şu anda. Kapat.
Ne haber? <laughs> Ne yapacağız biliyor musun? Sen şimdi oradan yürüyormuş gibi yap, tamam mı?
Tamam.
Şurada da yatak var.
Tamam.
Gel bir böyle yürü. Pardon, evinize ne kadar kira veriyorsunuz?
Sizi ilgilendirmez bu.
Peki evinizi gezebilir miyim?
Yani hayır.
Tamam, hadi gidelim.
<laughs> Hadi gidelim.
Yatağını alıyorum. Yatak bu arada 2 kişilik.
Yatağını al. Gerçekten mi? Hani ki Hani King yok dedin?
Yani Rahat rahat yat diye iki kişilik.
Ya bana ev hediyesi aldın. Aa ya çok teşekkür ederim.
Evin de çok güzel Sera, bu ne ya?
Oğlum eve bak.
Bayağı iyi söyleseydin koltuk takımı da getirirdim.
<laughs> Ama şu an yani her şey bugün oldu. Hani daha bugün girdim.
Biliyorum, bugün ilk günün olduğunu biliyorum.
2-3 saat falan oldu. Bütün her şey orada duruyor. Şuraya ya da şuraya şöyle büyük bir televizyon gelecek.
Çok iyi.
Çok eşya istemiyorum. Bir tane böyle koltuk alacağız. Ondan sonra çok bir şeye gerek yok. Ama mutfağım çok tatlı. Yani bunun olması beni çok mutlu etti.
Evet.
Oğuz bardaklarımı çek. Bardaklarım çok güzel. Şarap bardaklarım.
Çok güzel ya.
Viski bardaklarım.
Daha hayırlı olsun Sera, hayırlı olsun.
Daha bir sürü şey alacağım.
Gel sarılayım ev hediyesi.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Salak. Ay yatağım da var. Ya yatak alamadım.
Yatağı bilerek çok büyük aldım Sera.
Yani <laughs> yatak alamadım.
<laughs> Çok büyük aldım yatağı. Bir şey diyeceğim, çıkalım çünkü rezervasyonuza geç kaldık.
Hemen bunu öldüm açlıktan zaten.
Tamam hadi, let's go.
Tamam. Bir dakika rimel sürüp geliyorum.
Ama sen rimelsiz de güzelsin Sera.
Tamam olsun.
Bir daha soruyorum, bir daha cevapla, tamam mı? Beni en son gördüğümden daha zayıf mıyım, kilolu muyum?
Kesinlikle daha zayıfsın.
Aynı heyecanla, işte bu.
Evet, bayağı zayıfsın.
Teşekkür ediyorum tatlım.
Çok zayıfladın.
Evet, şu anda çıkıyoruz. İlk rakı balığımızı hatırlıyor musun?
Ya sus be. Balık değil de ayrıca.
Balık değil, evet, rakı kebaptı. Şu an ikimiz de inanamıyoruz Miami sokaklarında yürüdüğümüze.
Burası mı? Aa, ben asla inanamıyorum. En son yani 2017'de gördüm ve sen yani Adana'dan Mersin falan hani.
Evet. Ve Adana'dan Mersin'de mi ne gördüm? Sera, beğendin mi her şeyi?
O kadar acıktım ki. Çok acıktım. Seni beklerken 2 saattir bekliyorum ya.
Abartma da.
Bekliyorum. Çok acıktım. Çok mutluyum şu an.
Karşımdaki doyunca ben daha mutlu oluyorum. Afiyet olsun balım. Bir daha yap onu.
Yapamadım. Oğuz neden hiçbir şey yemiyorsun?
Çünkü diyetteyim.
Ne?
Zaten şu an
Bırak bu işleri ya, sen Adanalısın.
zaten bu saatte yiyerek diyetimin bir kısmını bozuyorum Sera.
Ha? Ya şu tabağa bak. Bir de bu tabağa bakar mısın?
Çünkü diyetteyim arkadaşlar. Ben bir yola baş koydum.
Hı.
Los Angeles'a döndüğümde 80-85 kilo olacağım.
Tamam, sonra ne olacak?
Hem dedim ki belki zayıf halimle...
<laughs> Oguz Kutman karşımda sadece ezine peyniri ve cacık.
Bana niye adımla ve soyadımla hitap ediyorsun?
<laughs> Cacık yiyor. Ben bir sürü
Bak pilavı da tadı gel
o kadar acıkmışım ki. Her şeyi yiyorum. Ama sana bir şey soracağım. Şu ana kadar YouTube'una katılmış en güzel kız kim?
<laughs> Bu video yayınlanmadan önce mi, yayınlandıktan sonra mı?
Yayınlandıktan sonra.
Ya tabii ki sensin ya. Saçma soruya bakar mısın ya?
Doğru cevap. Doğru cevap.
Bugün öyle konuşmak zorundayım. Gerçeği de öyle tabii. Gerçeği de öyle tabii.
Seni muhabbet edip rakı içmeyi özlemişim. <laughs> <laughs>
Normal. Ben de özledim.
Evet, değil mi? Evet Oğuz. O zaman <laughs> Oğuz'la ilk tanışmamızı, sen de ilk tanışmamızı anlatacağım.
Evet. Başka? Aa, anlatsana.
Hayır, sen anlatsana.
Tamam, anlatayım arkadaşlar. Bir gün biz aynı bölümü okuduk. Aynı üniversitedeydik. Uluslararası Finans bölümü mezunuyuz.
Ben bir dönem üstüm tabii.
Evet, Sera bir dönem üstün.
Ve çok çalışkanım.
Çok çalışkan. Yani aşırı çalışkan.
<laughs>
Bir sınavdaydık. Hangi sınav?
Final sınavıydı galiba.
Finans sınavı falandı. Buradan hocalarımız da izliyorsa kopyayı çektik.
<laughs>
<laughs>
Ama ne kopya.
Bakın son kalmışım herhalde ben, değil mi? Tam hatırlamıyorum.
Bir şey yapmıştım.
Sen hatırla bakayım.
Ben şöyle bir şey yapmıştım. Şu kadar bir silgim vardı. Bunun üzerine böyle bayağı işte kopya yazdım. Ondan sonra yazdım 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 falan. Oğuz da böyle yanımda oturuyor. Ben böyle tam horul yapmaya çalışıyorum falan, işte silgiye çaktırmadan bakıyorum. Danışman bizi izliyor falan. Ondan sonra Oğuz geldi. Böyle yapıyor. Falan yapıyor böyle bana.
Ama Sera'yı tanımıyorum. Hem inceden yazıyorum.
Ama asla <laughs> tanışmıyoruz ve hani böyle şey yani yardıma muhtaç yani, acıklı gözlerle bana bakıyor. Ben de hani yaptım bitirdim çıkacağım artık sınavdan. En son yazdım. Sana silgiyi vereceğim, çaktırmadan sen de yaz tamam mı falan diye silgiyi verdim ve sınıftan çıkmıştım. Sonra sen bayağı yapıp iyi bir not almıştın. Sonra benim yanıma gelip bana teşekkür etti. İşte o. <laughs>
İşte o teşekkür arkadaşlar çok önemliydi. Kaç saat silgisini geri vermek için Sera'yı aradım ve teşekkür ettim.
Evet. Bu arada Oğuz hani videolardaki gibi gerçekten Oğuz böyle bir insan yani. Yanıma geldi falan işte çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardım yani böyle. Bir yandan çok kibar konuşuyor, bir yandan dalga geçiyor gibi konuşuyor. Ben de hani bir an anlayamadım nasıl bir tip olduğunu. Bir yandan gülüyorum, bir yandan sen rica ederim önemli değil falan deyip böyle döndüm. Hala sen tabii uzatıyorsun konuşmayı. Ben de konuşmaya çalışıyorsun Oğuz.
<laughs>
<laughs> Ben tabii sallamadım pek Oğuz'u. Sonra aman Allah'ım.
Bak sakın yalan bir şey anlatma.
<laughs> Hayır, yalan değil. Gerçekten bütün üniversite dönemi boyunca sağıma bakıyorum Oğuz oradan. Merhaba Sera.
Ya abartma ya.
Soluma kesinlikle öyleydi.
Ya bırak ya.
Bir an bakıyorum böyle karşıma geliyor gülerek falan. Merhaba Sera, nasılsın? Hatırla.
Seray'la karşılaşmak için alt kattan diğer merdivene koşuyordum. Hemen karşısına çıkıyordum. At sen bunları da söyle.
Hayır atmıyorum.
Sen yalanı seviyorsun.
Bunları asla atmıyorum.
<laughs> Sonra arkadaşlar biz bir gün rakı içiyoruz.
<laughs>
Hadi burada her şeyi konuşalım.
Tamam, rakı içiyorduk. Sonra bana... Sonra ilanı aşk etti değil mi Oğuzcum? Teşekkür ederim. Sağ ol canım. Çok sağ ol. Garson geliyor. <laughs>
Arkadaşlar anlatmadığı şeyler var. Bana da yemin ettirdi. <laughs>
Sırf YouTube izlersin diye böyle hikayeler.
Ya. O zaman şey anlatayım. Bir gün Sera bir sucuklu yumurta bir menemen. Ah!
Ne? Hiçbir şey yapmadım.
Ah!
Hiçbir şey yapmadım.
Ah!
Evet evet.
Ayağıma vuruyorsun. Çok ağrıyor.
Ay.
Ah!
<laughs> Çok iyi.
Tamam söylemeyeceğim Sera.
Oscar goes to Oğuz yani. Bu kadar olur.
Tam söylemeyeceğim onu.
Oğuz istediğini söyleyebilirsin.
Arkadaşlar karşımda size kamera çekmiyor. Şu an nasıl olduğunu söyleyeyim. Oğuz istediğini söyleyebilir.
<laughs>
Yo, ben abartarak şakayla karışık söylüyorum.
Ama Oğuz'u gerçekten çok seviyorum. Buradan da Oğuz'u sevmeyenlere... <laughs>
Başka videoda 100.000 like'a her şeyi açıklarım. <laughs> Sera bu videoyu beğenmeyecek. <laughs>
Yok ya, Oğuz çok iyi bir insan.
Ya sağ ol, Allah razı olsun Sera.
Rica ederim.
Arkadaşlar neyse ben konuşmuyorum. Ben konuşursam tam ben.
Yer yerinden oynar. Yer yerinden oynar. Burada.
Neyse.
Kapat ya.
Kapatıyorum ya.
Peki bir şey soracağım. Los Angeles'ta rakı içiyor musun?
Nadiren.
Nadiren.
Aynen.
Peki Los Angeles mı Miami mi?
Los Angeles. Bak net tek geçerim.
Asla. Ben Los Angeles'a da gittim. Tamam güzel ama aslında ben bir ara şey diyordum. Los Angeles'ta yaşarım falan çok güzel bilmem ne. Ama Miami'ye gelince Miami'nin daha güzel olduğuna karar verdim.
Kesinlikle yanılıyorsun.
Hayır.
Los Angeles'ı her yerde her zaman savunurum.
Tamam, Los Angeles çok güzel ama Miami daha böyle sanki güzel.
Yok yok, Los Angeles. Ne farkını sevdin mesela Miami'nin Los Angeles'tan?
Los Angeles biraz soğuk. Bazen bazen hani şey oluyor.
Kışları normal kış yani.
Evet, kış kış oluyor.
Ekstra bir soğuk değil.
Evet ama Miami'de mesela soğuk dediğin en fazla maksimum üzerine böyle bir ceket giyiyorsun. Belki de o yüzden çok seviyorum. Ve bir şey söyleyeceğim. Hep derdim ki ben Mersinliyim. Mersin'de doğdum büyüdüm. Mersin böyle gerçekten Miami gibi. İşte palmiyeler olsun. Benim yaşadığım, büyüdüğüm yer Soli. Soli'yi bilenler buradan. Bütün Soli halkına selam. Böyle Soli küçük bir Miami gibiydi. Böyle şort terlik falan bütün yazları böyle gezerdik ve ben hep derdim ki Allah'ım böyle hep yaz olsun, öyle bir yerde yaşayayım böyle. Hep şort giyeyim, terlik giyeyim, hep böyle hava ılık olsun. Kendimi Miami'de buldum. Çok mutluyum. İyi ki gelmişim.
Çak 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 çak.
İyi ki gelmişim. İyi ki hayatımın en doğru kararını verdim.
Helal be. Ne hayallerimiz vardı be Sera, hatırlıyor musun?
Evet. Ne hayallerimiz vardı be.
Ne hayallerimiz vardı.
<laughs>
Sana ben çok az mı dedim?
Ağladın be, yalvardın.
Miami'de ya da Los Angeles'ta dedim bir hayat kuracağız.
Evlenelim dedi bana. Kabul etmedim. <laughs> Kabul etmedim.
Bir dakika, ben mi dedim onu?
Oğuz daha yaşın küçük dedim. İyi düşün dedim.
Ben mi dedim onu?
<laughs> Evet. Küçük dedim, yapmadım.
Ya tam ben duygusala bağlıyordum. Bak gözlerim yaşarmaya başlamıştı. Duygusallığın içine ettin ya Sera.
<laughs> Özür dilerim.
Ya Sera ne yedim be?
<laughs>
<laughs> Al benim de etimden, al bir tane parça benden de ısır ya.
Her şey çok güzel.
Arkadaşlar bu restoran abi story attım, herkes soruyor. Kalamata Miami'de. İlyas abi de akrabamız çıktı. Adanalı. Abi her şey için çok sağ ol. Yani mükemmel bir yer.
Şeref verdiniz her zaman.
Aşırı beğendik. Yine her geldiğimde geleceğim buraya.
Her zaman bekliyorum.
Vallahi çok teşekkür ederim abi.
Ayağınıza sağlık.
Arkadaşlar buradan birazdan kalkacağız. Sahile doğru yürüyeceğiz. Sahili özledim. 2 gündür gelmiyorum. Sevdim o sahili.
Miami Beach'leri çok güzel.
Biraz da orada patlayalım. Miami Life, let's go.
Daha çok güzel yerlere gideceğiz. Oğuz'u gezdireceğim.
Arkadaşlar tam bakın arabaya doğru gidiyoruz. Bakın bir polis burada.
Oo.
Oha, burası tam pusu.
Oo.
Bakın bir polis burada, bir polis burada.
<laughs>
Yani ben oradan çıkar çıkmaz.
Dur elimde.
Ben içmedim bu arada ama.
Dur elimde rakı var.
Ya ne olacak canım? Sera, ben arabayı kesinlikle şu an çıkartmam bu arada.
Hayır.
Onu koyalım, yürüyelim biz.
Rakı içer miyiz polis abi?
Baksana her yer polis. Ya ben buradan çıkar çıkmaz bizi çevirirler.
Rakı. Hayır hayır çıkmayacağız. Bizi çevirirler.
Beni de alırlar, götürürler, kelepçelerler. Burada böyle biliyorsun.
Aa, hayır ben sonra nasıl eve dönerim?
<laughs> Onu mu düşünüyorsun?
<laughs> Hayır hayır.
Sana Uber çağırırız o zaman.
Ya şaka. Şaka yapıyorum. O seni kimse götüremez buradan.
Hayır hayır merak. Bunu koyup yürüyeceğiz, tamam mı?
Tabii ki de, tabii ki de.
Tamam, çok iyi. Ya, süper. Dur. Sera! <laughs> Hayır.
Flash TV. <laughs> Flash TV oyunculuğu.
Araba geliyor. Bak korkuttun beni. Sera dur.
Ya ölme ihtimali sıfır yani.
Arkadaşlar Miami çok güzel. Sera çorap giysene üşüyorsan.
<laughs>
Bak bir çift var orada. Az önce üşüyordun.
Ya.
Ya sen bu havada üşüyorsan harbiden Los Angeles'a gelme.
Gerçekten. Evet ya üşüdüm. Aa elbiselere bak. Aa ne kadar güzel.
Allah'tan şu an kapalı.
Şunu giysem mesela.
Evet çok güzel olursun. Evet. Mükemmel olur bence. <laughs>
<laughs>
Bakın ben çok huğlarım. Hu falan yaparım. Burada bir huğluyorsunuz.
Allah'ım ya.
Karşıdan onlarca kişiden hu geliyor.
Sürekli burada İspanyollar var. Ay bayılıyorum Latinlere.
İspanyollar, Kübalılar.
İspanyollar Allah'ım o kadar tatlılar ki.
Kübalılara bayılıyorum. Aşırı tatlılar.
Çok tatlılar ya. Bu kadar eğlenceli insanlar görmedim.
Yani evet hakikaten çok tatlılar.
Çok mutlular.
Yaşam enerjisi yüksek olan insanlara bayılıyorum.
Evet. Aynı ben. Aynı ben yani.
Onayla beni.
Aynı ben.
Evet gerçekten.
Çok iyi anlaşıyorum onlarla. Çok. Çok seviyorum. Me llamo Serra.
<laughs> Serra mı diyorsun adına?
Hayır. Me llamo Serra.
Serra.
Yo soy de Turquía.
Senin adın da kolay ama.
Tabii. Hi.
Sera öyle herkese hayır. <laughs>
<laughs> Sorry. <laughs>
Adımını atınca duruyorlar mı? Bakın arkadaşlar Amerika.
Ya.
Bakın durmuyor kimse. Adımını attı Sera.
Ay ya duracak yani.
Bakın yok öyle bir şey arkadaşlar ya. Adımını atınca duruyormuş. Alın. Vay. Bas be koçum. Sera. Ya ne yapıyorsun?
Tamam tamam. Hadi ya. <laughs>
<laughs> Çok iyi ya arkadaşlar ya. Miami hayatı.
Abinin Oğuz ya.
Arkadaşlar şu kalabalık. Ocean Drive. Let's go. Colony Hotel. GTA Vice City. Polis var orada.
Ben oynadım.
Nerede action orada biz. Gel polislerin oraya gidelim.
Arkadaşlar beni dinleyin. Burası Miami'nin, yani asla küçümsemek gibi söylemiyorum ama Bodrum'un gümbeti burası.
Al.
Biraz fazla mı gerçekçi? Yani Miami'de çok daha güzel yerler var. Burası... Oğuz benim buramı çekiyorsun.
Tamam oralara da gideriz.
Oğuz buramı çekiyorsun.
Sera boyun kısa. Seni böyle tutunca benim ağzımı çekmiş oluyorum.
Oğuz buramı... Ver şunu ya.
Oradan öyle tutma.
Ah, buradan daha güzel gözüküyorum. Neyse neyse tamam çok güzel.
Colony Oteli çeker misin?
Çekerim.
Ora ne biliyor musun?
Biliyorum.
Ne?
Senden önce geldim.
Helal be.
<laughs> Allah Allah.
Şaşırdım. Ne oluyor lan burada? <laughs> Ya çekiyor musun?
<laughs>
Arkadaşlar her yer polis ya. Ne oluyor buraya ya?
Ne oluyor lan burada diyor. Allah'ım manyak ya.
Hello. Arkadaşlar bayağı hareketli burası. Çok night club tarzı değil ama daha çok barımsı, müzikimsi, <laughs> müziğimsi.
Müzik kimse ne demek ya? <laughs> Yani.
Da müziğimsi falan böyle öyle kopmalı. Tam night club'lar. Wynwood diye bir yerde dedi Sera.
Evet, çok güzel. Yani gece kulüpleri var. Biraz dıptıs dıptıs ama hazır bu çocuğum gelmişken oraları da görsün istiyorum.
Evet bakın mesela şu zıplayan araba arkadaşlar.
Aa!
Şu araba zıplıyor.
<laughs>
Abi çok kalabalık, herkes sokakta ve köşe başında sanki herkes şey tutuyor. Ondan çok polis var abi, görüyorsun yani. Şöyle turistleri gezdiriyorlar. Golf arabası gibi bir şeyde. Şurası nargile kafe herhalde. Sera da kamerayı gördüğünde dans ediyor falan. Geri dönelim mi ya? İleride ne var ki?
Yani böyle devam ediyor bu yol.
Aynı yani her şey çünkü burada. Yeah, what do you want?
What do you want? Oh, sorry. Sorry. <laughs> Sürekli fotoğraf çekinelim deyip duruyor ya. Böyle bir şey olamaz. Ay sürekli bir insan der mi ya fotoğraf? <laughs>
Elimi vurdum. My hand, my hand.
Ay sana bak <laughs> salak. Ay, ödüm koptu bu arada ya. Polis sana böyle bak.
Suç işlemedim, suç işlemedim. Evet.
<laughs> Ay sana bakış çok iyiydi. Böyle yapıyor. Polislere şey değil mi? Uyuşturucu var bu çocukta değil mi? Seni ihbar edeyim mi?
Evet, çok da çok da umurumda.
Ha.
Ar gelsin arasın. Ha, ne oldu?
Ha, hadi git selam ver o zaman.
Ben selam vermekten ama ben Halloween'de polise gittim, dedim ki nice costume dedim.
Hadi git selam. <laughs> Wow.
Hiç gülmedi zaten o da aynen böyle dedi.
Evet. Okey, hadi git selam ver.
Hiç. Ne, selam verip mi? Hello, good night.
Ay Allah'tan naziklermiş de sana güldüler.
Sadece <laughs> senin için espri yapmaya çalışsaydım o polisleri burada mesleklerinden.
Hiç komik değilsin. <laughs>
<laughs> Ocean Drive'da hayalim arkadaşlar, hayallerimden biri yol ortasında yürümekti.
Yolu kapattılar. Ya bu gerçekten hayalin miydi?
Şu an evet, şu an o hayalimi de gerçekleştirdim.
Ama yanında ben varım.
Senle yürümekti işte.
Yalan.
Tam şu an 895 tane hayalim kaldı. Onları da gerçekleştirirsem
Ya bu çocuk bu kadar yalanı nasıl bir arada?
mutlu mesut ölebilirim.
<laughs> Allah korusun.
Colony Hotel. Gelsene şuradan oyunu kaydedelim.
Kolonya otel. Aa.
Arkadaşlar oyunu kaydedip çıkıyoruz geri şuradan Colony Otel'den.
Ya iğrenç bir espri bu.
Hayır, kalktığımızda buradan devam edelim diye Sera.
<laughs>
Arkadaşlar Colony Hotel, GTA Vice'de oyunu kaydettiğimiz yer. Gidiyoruz artık ya yavaştan arkadaşlar.
Gidiyoruz işte.
Gidiyoruz. Bitirdik.
İyi ki geldin.
Bugün evet.
Gerçekten seni çok özlemişim. Oğuz'u gerçekten çok özlemiştim. İyi oldu. Çok mutluyum. Beni kanalına konuk ettiğin için ayrıca çok onur duyuyorum.
Biz çekerken çok eğlendik. <laughs>
<laughs> Kanala abone.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir.
Sera'nın bütün salaklıklarına rağmen.
Sera'yla daha fazla video gelmesini istiyorsanız like koymamanız yeterli.
<laughs>
<laughs> Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Sera YouTube kanalı aç diyorsan. <laughs>
Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi bye.